Evden çıktık. Şimdi Berlin'e taraf gidiyoruz. Berlin'e gidiyoruz. Ama buralarda bayağı kar varmış. Yani bize şöyle bir 50 kilometre falan anca geldik. Bizim evden çıktık. Bizim oralarda hiç kar yok. Burada bazı bölge bölge bayağı bir kar yağmış. Hale de var. Hava yağmurlu. Yani ılık ama bakın bayağı bir kar var. Berlin'e yaklaştıkça herhalde bayağı bir, şu anda da sanki böyle sulu kar yağıyor. Evet, sulu kar. Oo, bayağı kar var. <laughs> Güzel. Şu anda 434 kilometre yolumuz var. Bize neredeyse 500 kilometre bizim evle Berlin'in arası. Evet. Bizim orası yağmurluydu. Burası sulu kar. Ama hava ılık. Tekrar Berlin'e gidiyoruz. Geçen hafta da gitmiştik. Bu hafta da gidiyoruz. Herhalde buralar böyle 50 kilometre geldiğimize göre buralar böyle olduysa Hannover ve Berlin'i hiç düşünemiyorum. Gerçekten. Hannover'de de benim kuzenim oturuyor.
Burası da Belgrad ormanları gibi. Değil de gibi. Ve şöyle kahvemi de aldım elime. Uzun yola kahvesiz olmaz. Aynur abla, dün mesajını okudum. Serkan ayarlamış YouTube'u, bakıyorsun. Teşekkür ediyorum. Zaten yazın Allah nasip kısmet ederse Bodrum'da zaten görüşeceğiz. Ondan önce zaten ben artık Stuttgart taraflarına gelemem. Şu anda Berlin devamlı gidip, yani Berlin daha çok ağırlık bastı. Berlin'e gidip geliyoruz biliyorsun. Yani torun sevgisi ağır bastı. Berlin 500 kilometre ama <laughs> 100 kilometre gibi geliyor. Buradan gizli hayranlarıma sesleniyorum. Ben izlediğinizi yani görüyorum ama kim olduğunuzu bilmiyorum. Tahmin de ediyorum. Yani izliyorsunuz, bir beğeni yapın. Ben sizi yine göremiyorum. Beğeni yaparsanız bir küçük sizin de çorbada bir fiske tuzunuz bulunsun. Sadece beğeni yapacaksınız ama yani kim olduğunuzu bilmiyorum. Yine göremiyorum. Ama gizli yani hayranım olduğunuzu, izlediğinizi de biliyorum. Sadece bir beğeni yani. Beğeni yapmakla hiç sizin cebinizden para falan çıkmıyor.
Hiçbir zararınız olmuyor. Onun için size de teşekkür ederim ama boşuna bakmayın. Bir beğeni yapın lütfen. Ben biliyorum. Yani birkaç tanenizi biliyorum kim olduğunuzu. Yoksa engellerim sizi, hiç beni göremezsiniz. Kar yağıyor buraya. Yani Berlin'e yaklaştıkça şu anda 412 kilometre yolumuz var ama burada kar başladı. Ama hava ılık. Böyle sulu kar. Berlin'e böyle bir havayla gidiyoruz. İnşallah ileride açar. Yani şu anda hava şartları biraz iyi değil ama en azından buz yok. Buz olmasın da don buz. Bayağı bir karlı hava var. Berlin'e yaklaştıkça inşallah daha da açar. Şöyle. Şöyle ara ara bir çekeyim, göstereyim. Gerçekten tam kış havası burası. Öyle bir kar var ki yani öyle böyle değil. Hafta arası da çok tır oluyor. Bayağı bir tır trafiği de oluyor ama inşallah öyle çok fazla Stau'ya falan yakalanmayız.
Oy oy oy. Kara kışlar. Kara kışlarda kalmışız. Manzara da güzel. İlkbaharda daha da güzel oluyor. Ağaçlar yemyeşil oluyor. Bir de güneş oldu mu o süper.
Taylor Swift, Open Light, hier ist Mainz Live. Ihr habt vielleicht eine Kollegin oder einen Kollegen auf der Arbeit. Die Person nervt euch anormal. Ihr denkt öfter am Tag einfach nur, rede nicht, du blödes. Wirklich selbstbewusst und schnell allein durch die Eiswüste Richtung Berge. In der Doku heißt es in den sicheren Untergang. Kennen wir <laughs> vom Alltag. Was macht ihr? Wo ihr wisst, das wird nicht gut gehen, aber ich mache es trotzdem. Erzählt mir davon. Meldet euch mit einer Sprachnachricht über die 1 Live App oder über die 0221 567 89 111.
Gördüğünüz gibi burası Berlin. Ve böyle bir soğuk olmamıştır ve yerler buz. Buzun üstüne bir de kar yağmış. Cam gibi. Yani kesinlikle dışarıda yürüyemezsiniz. Yani yürüyecek gibi değil. Kayak cam gibi böyle kayıyor. Dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Yani Sauerland'a gidiyoruz tekrardan. Neheim'e, oturduğum şehire dönüyoruz ama <clears throat> Berlin böyle bu kadar soğuk ben hayatımda görmedim. Gördüğünüz gibi. <clears throat> Ara ara böyle yol çekimleri yaparım.
Geri gidiyorum ha.
Ya.
Ben şurada bir daha bakayım şuna ya. Niye olmuyor ya?